İnsanın ve toplumun ahlaken çöküşünü en güzel anlatan yazarlarımızdan bir tanesi bence Hüseyin Rahmi Gürpınar. Özellikle de Ben Deli Miyim kitabı. Açıkçası kitabı arka kapağında yazan şu söz için almıştım. Hem dönem hükümetini eleştirdiği için, hem içinde kokain, esrar gibi maddeleri olumladığı için, hem de cinselliğin pek çok yönünü ele aldığı için yargılanan Hüseyin Rahmi Gürpınar kendini savunmak için şöyle söylüyor. Susmak. Abdülhamit devrinde bu, Meşrutiyette bu, Cumhuriyette de mi böyle olacak? Kitap genel olarak toplumun ve insanların ne kadar yozlaştığını anlatıyor. Şadan etrafındakilerin kendisine deli yaftasında bulunduğu birisi. Kitabın başlarında aslında onun bu düşüncelerden çok uzak olduğunu, çünkü toplumdaki gerçekleri fark eden tek kişi olduğunu görüyoruz. Bu açıdan da aslında yazar bize şunu sorgulatıyor. Deli dediğimiz kişi nedir ki? Kimdir? Kime biz deli diyoruz? Topluma göre farklı görünen kişiye acaba deli yaftasını yapıştırıyor olabilir miyiz? Kitap sürekli ahlakın sınırlarını bize zorlayacak farklı bir şeyle karşımıza çıkıyor ve giderek giderek böyle sınırları yükseliyor. Yani kitabı bitirdiğinizde hiç de iyi hissedeceğinizi düşünmüyorum. Okurken her ne kadar bizi çok rahatsız eden bir kitap olsa da içindeki sözler gerçekten çok kıymetli. Mesela 16. sayfada Şadan annesi diyor ki oğlum işte alemin tasası sana mı kaldı, sen mi kurtaracaksın bu dünyayı diyor. Şadansa şöyle söylüyor. Akıllılar bir şey beceremeyince vazife delilere kalıyor. Halk hükümeti değil mi bu? Ben niçin düşünmeyeceğim? Kitap gerçekten o kadar günümüzü de anlatıyor ki hani okurken hiç şaşırmayacağınız bilgiler var. Mesela kitapta suç işleyen bir karakter var ve hani çevresindekiler diyor ki ya yapma ne olacak hapse girersin yapma diyorlar. Şöyle söylüyor, diyor ki ben hesabımı yaptım. 15 seneden indirile indirile 3,5 yıl kalıyor. Ne olursa öleni oluyor. Gelinen durumda gerçekten hiçbir şeyin değişmediğini görmek, bazı açılardaki toplumsal yozlaşmamızın çok daha ileri bir seviyeye gittiğini görmek gerçekten çok korkutucu. Peki bu noktada deli olan kim? Bu kitap işte bize bunu sorgulatacak.